Ya çok iyisin gerçekten. Bir şey diyeceğim, biliyor musunuz? Bugün YouTube kanalımız 1 milyon abone oldu. Gerçekten çok iyi bir şey değil mi? Bu arada üçümüz de çok başarılıyız. Neyse gel Zeynep, biz ikimiz gidelim kola almaya. Azra'cığım sen burada bekle, yerimizi kimse kapmasın. Gel Zeynep.
Tamam. İrem Savcım, konakların önünde bir tane ceset bulunmuş, sizi çağırıyorlar.
Tamam tamam, hemen gel gidelim.
Olay yeri şura.
Hadi koş koş.
Hoş geldin İrem Savcım.
Hoş bulduk Kumsal Hanım. Bize morga götürür müsünüz acaba?
Tamam, götürürüm.
Berfin, bir şu olayı bana doğru düzgün anlatır mısın?
Üç arkadaş oturuyorlarmış. İki tanesi kola almaya gitmiş. Sonra da Azra Hanım da itilmiş.
İtilerek mi öldürülmüş?
İtilerek öldürülmüş.
Bir şu olay yerini bir inceleyelim önce. Demek buradan itilmiş. Gel bir etrafı arayalım.
İrem Savcım, burada bir şey var.
O da ne? Siz daha burada ne kadar tutacaksınız ya?
Tutuklusunuz. Bu hırka ne?
Ne tutuklanması? Neden bahsediyorsun sen?
Karakolda görüşürüz.
Ya Meryem, senin hırkan değil miydi?
Ya evet ama zaten bu hırkadan bir sürü kişi de var yani.
Arkadaş.
Çok rezil halde ya. Sanırım çok pis yaralandı.
Evet. Ay karnım da çok acıktı. Ben yemek molasına çıkıyorum.
Zeynep bak, fırsat bu fırsat. Kaçmamız gerek. Eğer kaçmazsak var ya, bunlar bizi tutuklar kaç sene boyunca.
Yakalanırsak daha çok sene yeriz.
Sen o kadar korkaksın ki sen kaçmıyorsan ben kaçarım.
Geliyorum ya.
Tamam peki.
Kaçmışlar, kaçmışlar.
Ne? Hemen onları yakalamalıyız. Aa, ne güzel kaçtık değil mi Zeynep? Kimse bizi burada bulamaz.
Of Meryem.
Ne diyorsun? Surprise! Vallahi Gerçekten kaçmayacaktık ama siz tutuklayacaksınız deyince biraz korktuk.
Biz bir şey yapmadık.
Ne yapıyorsun?
Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu Suçlu Kimin ikinci partı. Birinci partta çoğu kişiniz doğru bildiniz. Cevap Sahra'ydı.
Evet.
Şimdi ise ikinci partını çekiyoruz arkadaşlar.